Herkese merhaba, Mobiltekno kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere Telegram'da yakınınızdaki kişileri nasıl görebileceğinizi ve kendi profilinizi yakındaki kişilere nasıl görünür yapıp nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ilk olarak sizlere iPhone için göstereceğim. Çünkü iPhone ve Android cihazlarda farklı yerlerde oluyor ve farklı ayarlara sahip arkadaşlar. Öncelikle gelin şimdi iPhone'da nasıl yapıldığına bakalım. Telegram uygulamasına girip Contacts yani kişiler kısmına gelmeniz gerekiyor. Soldaki ilk sekmeye gelmeniz gerekiyor. Buraya geldikten sonra Find People Nearby. Ben de İngilizce olduğu için böyle gözüküyor. Sizde ise Türkçesi yakındaki kişiler olarak çıkacak. Buna tıklayıp arkadaşlar buradan yakınınızdaki kişilerin konumunu ne kadar uzaklıkta olduğuyla beraber görebileceksiniz. Biraz daha alta indiğinizde ise konumunuza yakın kurulmuş olan local group yani yerel grupları görebileceksiniz. Bunlara da bu şekilde erişebilirsiniz. Peki ben buraya eriştim, başkalarının da beni görmesini istiyorum derseniz Make Myself Visible, beni görünür yap seçeneği olacak sizde de. Buna tıkladığınızda yakınınızdaki kişiler de sizin profilinizi ve ne kadar uzakta, ne kadar mesafede olduğunuzu görecek. Ama bunu kapattığınızda siz yakınınızdaki kişileri görmeye devam edeceksiniz. Ama sizin yakınınızda olan kişiler sizin profilinizi bu listenin içerisinde göremeyecektir arkadaşlar. Birini diyelim ki mesaj atmaya bastığınızda ise zaten direkt olarak bu kişinin size ne kadar uzak olduğunu gösteren bir yazı gelecek ve bu kişiye mesaj atmak için de bir sticker gelecek. Yani daha hoş bir şekilde konuşmaya <laughs> girebilmeniz için birine mesaj atıyorsanız Telegram böyle bir şey yapmış. Hani daha kibar olmak için böyle bir stickerla mesaj başlatabiliyorsunuz. Buna tıklayıp sticker'ın üstüne, ben şimdi kimseyi rahatsız etmeyeyim. Üstüne tıklayıp yakınınızdaki kişilere mesaj atabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar iPhone için. Şimdi bir de size Android için nasıl yapıldığını göstereceğim.
Az önce sizlere iPhone'da yakınımdaki kişileri nasıl görebileceğinizi gösterdim. Şimdi ise Android telefonlarda Telegram'dan yakınımdaki kişileri nasıl bulup nasıl gizleyeceğinizi gösteriyorum. Burada iPhone'daki olduğu gibi üçüncü bir sekmede bulamıyoruz, direkt olarak gizlenmiş bir şekilde karşımıza geliyor. Yapmamız gereken şey aşağı doğru inip önce tabi sol üstteki seçenekler kısmı 3 çizgi olan yere tıklayıp aşağı gelip kişiler kısmına tıklayıp Buradan yakınımdaki kişileri bulun. Yakındaki aynı iPhone'da az önce görmüş olduğunuz sayfaya geleceksiniz ve burada beni görünür yap seçeneğine tıkladığınız zaman yakındaki kullanıcılar profilinizi görüntüleyebilir ve size mesaj gönderebilir. Bu yeni arkadaşlar bulmanıza yardımcı olabilir ama aynı zamanda aşırı dikkat çekebilir. Profilinizi paylaşmayı istediğiniz zaman durdurabilirsiniz. Telefon numaranız gizli kalacaktır. Bunu açtığınızda yakınızdaki konumunuzdaki kişiler sizleri görmeye başlayacak. Şu anda internetimde sorun olduğu için galiba açılmıyor ama burada iPhone'da görmüş olduğunuz gibi kişiler listelenecek. Yakınınızda bulunan kişileri böyle bir liste halinde göreceksiniz. Alt kısımda ise yakındaki grupları aynı şekilde listeleyip görebileceksiniz arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Eğer ki beğendiyseniz ve bu konu hakkındaki sorularınız varsa açıklama kısmındaki Telegram kanalımıza ve grubumuza katılabilirsiniz. Sorularınız için oradan sorularınızı alabilirim veya yorum kısmına da yazabilirsiniz. Videomu da beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.